Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün değerli secretlarımızı takaslayacağız. Ee, bir tane şey var zaten. Ee, yeni gelen tane peti çıkardım. O petle şey yapacağım. Bakalım Fuse'e ne veriyor bunları. Garip bir şekilde kasıyor nedense. yüzde beş ile şey çıkartabilirim. Şunu da deneyelim. Bu çok şey yaptı ya. Burrito bayağı şey veriyor. Dragon'a kadar çıkartıyor şu burrito. Bakın bunu çıkardığı zaman Dragon'u çıkartıyor. Aa, çıkarmadı bugün. Bruh. Aa, aslında dün şey vardı ya, ondan dolayıdır ya. Zaten e, dün bunu çıkardık eventte. Şöyle bir çamaşır makinesini çıkardım. Yani bu petlerle takas yapacağım şimdilik ben.